30 dakikadan herkese merhaba. Bugünkü konuğum dış politika uzmanı yazar Ömer Murat. Ömer Bey merhaba.
Merhabalar Erkam Bey.
Bugün dünya liderleri büyük bir kısmı Londra'da. Kraliçenin cenaze töreninde. Ancak Erdoğan Amerika'da Central Park'ta geziyor. Bunu konuşmak istiyorum size. Bunun anlamı ne? Erdoğan böyle bir fırsatı, dünya liderleriyle beraber olma fırsatını neden teperde aynı gün boş New York'ta Central Park'ta gezer durur? Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi bu kraliçenin cenaze törenine Erdoğan programım uyarsa katılacağım demişti. Yani programda bir yoğunluk olmazsa. Daha sonra Şanghay İşbirliği Örgütü'nün zirvesine katılmak için Semerkant'a gitti. Semerkant'tan da doğruca New York'a geçti. Bu arada biz de herhalde yani hani kraliçenin cenazesine katılmayı tercih etmediğini böylece anlamış olduk. Fakat programın New York'taki programına baktığımızda sizin de bahsettiğiniz gibi Central Park'ta gezinti, oradaki Türk STK temsilcileriyle görüşme dışında başka bir şey yok. Yani İletişim Başkanlığı'nın Erdoğan'ın her yaptığını paylaşıyor, açıklamalar yapıyor. O sayfaya girip baktığınızda hiçbir kritik görüşmesinin olmadığını, hele
Yani parkta her zaman gezebilir, Türk temsilcilerle de her zaman görüşebilir. O zaman neden sorusu koskocaman bir soru işareti. Onu soruyorum. Yani böyle bir fırsatı benim tanıdığım Erdoğan, benim bildiğim Erdoğan, dünya liderlerinin toplaştığı bir yerde orada olmayı arzu ederdi. Neden etmedi?
kesinlikle. Şimdi resmi olarak işin ilginci bu konuda bir açıklama yok. Yani ben hükümet medyasına, iktidar medyasına baktığımda programın yoğunluğu nedeniyle diyor. Ama işte görüyorsunuz programında bir yoğunluk yok. Bu takdirde o zaman bizim bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Sizin de söylediğiniz gibi Erdoğan çok meraklı. Yani bu tip liderlerle dünyanın önde gelen, orada Almanya'nın, Fransa'nın, İtalya'nın, yani bütün Hindistan'ın, Brezilya'nın pek çok önde gelen dünya lideri orada o cenazede Erdoğan'ın da böyle bir dünya lideri imajına katkıda bulunmak için bunu yapmayı sevdiğini biliyoruz. Şimdi bunu bir açıklamasını getirmiyorlar. Şunu da söylemek isterim. Şimdi bu uçak Semerkant'tan havalandı, New York'a gidiyor. O uçakta gazeteciler var. Yani tırnak içerisinde söyleyeyim. Bence burada iki tane kritik soru vardı Erdoğan'ın sorulması gereken. Gerçekten gazeteciyseniz. Birisi bu. Niye gitmiyorsunuz <laughs> kraliçenin cenaze törenine?
Yani New York'a giderken Londra'da inin. Özel uçağınız bu. Yani burada Ömer Bey bu gazeteciler bunu sormaz da. Yani burada hani protokol kurallarını ilan ettiler cenaze töreniyle alakalı. Hani İşte özel uçakla gelinmemesi, helikopter kullanılmaması, cenaze törenine toplu otobüsle bütün liderlerle birlikte gelinmesi. Bunu bu sebepten dolayı katılmadı gibi yorumlar geldi. Siz katılıyor musunuz? Gerçek sebep bu mu sizce?
Herhangi başka bir makul açıklama getirmek mümkün değil. Yani şimdi siz Şanghay'da zaten doğulu liderlerle, yani Rus ve Çin devlet başkanlarıyla bir fotoğraf vermişsiniz. Bu şu an Erdoğan'ın ne diyor? Dengeli dış politika. Sen dengeli dış politika ise şimdi çoğunluğu batılı liderlerden oluşan bir cenaze töreni ve 70 yıldan daha fazla bir devlet başkanlığı, kraliçe makamını deruhte etmiş önemli bir dünya liderinin cenaze töreni. Buraya niye katılmıyorsunuz? Hiçbir açıklama getirmiyorlar. Öyle olunca tabii ki daha önceden biz biliyoruz, daha önce de buna benzer bir tepkisi olmuştu Erdoğan'ın. Glasgow'da iklim zirvesi düzenlendi. Yine İngiltere'de. Orada kendisinin konvoyuna müsaade edilmediği için kızdı, gitmedi. Şimdi de yine böyle uçağına izin verilmediği için, makam otolarına izin verilmediği için, çünkü çok fazla oraya katılan lider var. İngiltere Dışişleri Bakanlığı protokolü, bunun yani katılacaksanız şu an herkes böyle makam otosunu kullanırsa burada işin içinden çıkamayız. O yüzden herkesi otobüse götüreceğiz dedikleri için Erdoğan'ın buna bir tepki gösterdiğini anlıyoruz. Şimdi burada şöyle diyorlar ya, Biden'a bir istisna tanınmış. Nasıl işte şimdi Biden'a doğru bir tek Biden'a bu istisnayı tanımış İngiltere.
Tanınmış. Bu ayrıcalık yanlış değil mi? Antiparantez.
Şimdi şöyle, İngiltere ile Amerika'nın özel bir ilişkisi var. Bu dünyanın bildiği bir şey. Yani İngiltere zaten aynı dili konuşuyorlar. Hani biz mesela Azerbaycan'dan diyoruz bir kardeş iki devlet. Ya buna benzer bir ilişki de Amerika ile İngiltere arasında var. Öte yandan şimdi yani Amerika bazı gerçekler var. Bu gerçekler ister istemez her zaman protokolde kendisini hissettirir. Yani şimdi eğer Amerika dünyada ayrıcalıklı bir gücü olan bir ülke, ekonomik açıdan, askeri açıdan. Şimdi yani siz eğer Amerikan devlet başkanıyla aynı muameleyi görmek istiyorsanız, bunu önce mesela şimdi Amerikan ekonomisinin büyüklüğü 21 trilyon dolar. Türk ekonomisinin büyüklüğü 700 milyar dolar. Yani askeri açıdan önce ülkenizi o kadar ekonomik açıdan güçlü hale getirirsiniz. Ben de Amerika kadar güçlüyüm. Ben Amerika'dan F-35, F-16 dilenmiyorum. Kendim yapıyorum bunları. Yani askeri altyapımda bağımsızım, dünyanın önde gelen ülkelerinden bir. Bunları önce bir deyin. Ondan sonra bu tip ayrıcalıkları talep edin. Öte yandan yani bu ayrıcalıkları hiç umursamadan oraya katılan ülkelere bakıyoruz. Yani otobüse binen şeylere bakıyoruz, ülkelere, devlet başkanlarına, liderlere. Hemen ben şimdi bunu paylaşan bazı gazeteciler var. Yani otobüse kimler binmiş diye. Şimdi Ürdün Kralı, İsveç Kralı, Danimarka Kraliçesi,
Krallar, kraliçeler.
Kralı Kraliçesi, İtalya Cumhurbaşkanı, Avustralya Başbakanı, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Polonya Cumhurbaşkanı, Almanya Cumhurbaşkanı, Norveç Kraliçesi, Singapur Cumhurbaşkanı ise böyle uzayıp gidiyor. Yani bunlarla Alman Cumhurbaşkanı diyorlar ki yani bu otobüse binmeye nasıl karşılıyorsunuz? Ya iyi oldu diyor. Uzun zamandır görmediğim liderler vardı. Onlarla konuştum diyor. Yeni Zelanda Başbakanı'na yani otobüse ya bu yaygara koparılacak bir şey değil deyip geçiştirip gidiyor. Yani bu çok da bu kadar bu kadar ülkenin devlet başkanının, liderinin, kralının, kraliçesinin sorun görmeden katıldığı bir cenaze törenine bunu peki sorun görmeyen, sorun gördüğü için katılmayan ülkeler var mı? Var ve bunlar maalesef Orta Doğu'daki ülkeler. Yine Erdoğan Türkiye'nin
Yani benzer ülkeler var öyle mi bu sebeple katılmayan? Orta Doğu'dan.
basına yansıttığı kadarıyla Orta Doğu'daki bazı krallıklar uluslararası basına yansıtan kadarıyla bu protokol düzenlemeleri pek hoşlarına gitmediği için katılmamışlar. Şimdi yani Türkiye'de, ya şunu da ilginç söyleyeyim, ben acaba Erdoğan'ın katılmaması nasıl karşılanıyor diye de siz bu programa davet edince belli başlı tüm uluslararası basını taradım. Hiç kimse Erdoğan'ın katılmamasını haber bile yapmamış. Yani bunu da paylaşalım.
Mevzu bile değil.
Mevzu bile değil. Yani hani Çin Devlet Başkanı
Katılmazsan katılma gibi.
zaten şunu söyleyeyim. Burada ben bu protokol düzenlemelerini sorun yaptığım vakit hayır senin olmanı önemsiyoruz dedirtemiyorsan ev sahibi ülkeye o zaman zaten evet, yani o zaman zaten senin dünyada bir lider olarak nasıl algılandığını da ortaya koyuyor.
O zaman restini çek.
Bunları yapıyorsun tüm yani belli baş Brezilya şeyi de oradaydı. Yani Brezilya'nın popülist lideri de katıldı. Şimdi bütün bu liderler oraya gitmiş. Oradan da zaten New York'a geçecekler. Sen ne yapıyorsun? New York'ta Central Park'ta dolaşıp fotoğraf çektiriyorsun Amerikalılarla. Yani bu görüntü Türkiye'yi yücelten bir görüntü değil. Bu görüntü Türkiye'yi küçülten bir görüntü. Türkiye'nin liderinin dünyada maalesef dışlandığı, o kadar da itibar sahibi olmadığı anlamına geliyor.
Evet. Şu anda dediğiniz gibi birçok lider şu anda Londra'da törende. Onlar da hep beraber şeye geçecekler. İşte New York'a, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na geçecekler. Ama Erdoğan kendini orada park ve bahçelere vurdu orada. Oralarda geziyor. Oradaki vatandaşlarla fotoğraf çektiriyor. Evet, demek böyle bu tavır diyorsunuz. Yani bana neden Biden muamelesi yapılmadı? Olsa olsa bu sebep olarak yorumluyorsunuz siz.
Şimdi kendileri Erdoğan bizzat programım el verirse katılmak istiyorum dedi kraliçenin cenaze törenine. Bir. Şimdi iki, programına bakıyoruz. Hiçbir ciddi durum söz konusu değil. Şimdi öyle olunca üç, hiçbir açıklama yapmıyorlar. Yani sen bunu söyledikten sonra hiçbir açıklama yapmıyor. Maalesef gazeteci kalmamış, kendisine de soramıyor. Böyle söylediniz, niye vazgeçtiniz diye. Bu durumda en makul açıklama bu maalesef. Yani daha farklı bir açıklama getirmek mümkün değil bence.
Peki Amerika son programımızın sonuna doğru şunu da konuşalım. Şimdi Şanghay'daydı. Orada Şanghay toplantısındaydı. Semerkant'taydı. Putin'le oradaydı ve diğer lider, Çin lideri vesaire bütün o Cumhuriyet liderleri de oradaydılar. Onlarla görüştü, birebir temaslar yaptı, fotoğraf verdi ve dedi ki hedef Şanghay Birliği üyeliği dedi. Net. Buradan da şimdi New York'a geçti. İşte şu anda parklarda geçiyor, geziniyor ama yarından sonra da bildiğim kadarıyla veya pazartesi veya salı da genel kurulda konuşma yapacak Erdoğan. Şimdi burada Erdoğan'ın bu duruşunu, bir pozisyonunu nasıl yorumluyorsunuz? Bir taraftan Batı Atlantik ilişkileri, New York temasları, çünkü New York'ta da Yahudi lobileriyle beraber buluşacakmış. Bugün Michael Rubin'in yazısını okudum. Orada da epeyce zannediyorum büyük paralar aktarılmış. Yahudi lobisi de Erdoğan'ın imajını parlatmak için çalışacakmış diyor. Şimdi bu oyununu Erdoğan'ın nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi öncelikle yani Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesinde orada bir fotoğraf vermek için büyük bir heves gösterdikten sonra ki Erdoğan dönüş yolunda dedi ki normalde de Türkiye buraya davet edilmezdi. Ben Özbekistan işte lideriyle özel bir ilişkim var. O sayede, yani kişisel şeyim sayesinde bu daveti aldık dedi. Yani koca Türkiye'nin devlet başkanı bir zirveye davet alamıyormuş. Erdoğan bunu özel almış. Bu kadar buraya katılmak için hevesini ortaya gösteriyor.
Yani Erdoğan'ın itibarı Türkiye'nin itibarından daha fazla anlamına gelir bu ifadesinde.
Öyle iddia ediyor. Öyle iddia ediyor ama 20 yıldır bu ülkenin liderliğini yapmışsan ve bu ülkenin itibarı o öyle bir seviye, Şanghay İşbirliği Örgütü gibi bir örgütün zirve toplantısına katılma seviyesine yükselmemişse bu zaten en büyük senin sorumluluğun. Yani burada kendi ülkeni böyle küçültmenin, kendini de bu kadar büyütmeye çalışmanın komik kaçıyor. Şimdi oradan bunun dengelemene ne diyorlar? İşte Batı ile Doğu arasında biz denge politikası uyguluyoruz diyoruz. Denge politikası uyguluyorsan tam da bunun için bir fırsat çıkmış. Git Londra'ya, bu sefer de Batılı liderlerle birlikte, onlarla birlikte bir cenaze törenine katıl. Kaldı ki İngiltere Erdoğan rejiminin Batı'da en yakın ilişkiler kurduğu bir ülke. Türkiye'ye pek çok, yani Amerika'nın yaptırım uygulamasından sonra Türkiye'nin savunma endüstrisi çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Bu sıkıntıları bertaraf etmek için İngiltere çok ciddi yardımlarda, yani satışlarda bulundu. Bütün askeri yaptırımları kaldırdı. Şimdi bir ilişkilerde siyasi bir sorun da yok. Bu 70 yıldır yani özel bir durum da söz konusu. Ölen kraliçe herhangi biri değil. 70 yıldır dünya sahnesinde var olan biri. Oraya katılarak işte bir denge siyaseti uyguladığını tam gösterebilirsin. Yani burada bir denge siyaseti yerine Erdoğan'ın giderek Batı'dan koptuğunu ve doğulu otokrat rejimlere de böyle bir doğru koştuğunu görüyoruz. Ama Türkiye'yi farklı yapan, Türkiye'ye dünyada ve bölgesinde itibar kazandıran Doğu ve Batı arasında bir köprü olmasıdır ve Batı'yla kurduğu özel ilişkilerdir. Orta Doğu coğrafyasındaki hiçbir ülkenin NATO üyeliği yoktur. Avrupa Birliği ile farklı bir ilişkisi, özel bir ilişkisi, üyelik süreci gibi başlatma bir şey yoktur. Avrupa Konseyi'ne üye değildir. Bunlar Türkiye'ye özel bir güç, itibar veriyor. Erdoğan rejimi otokratikleştirdikçe Batı'dan kopuyor ve bunun giderek doğuya yanaşıyor ve tüm bu görüntü de onu gösteriyor. Şu anda niye katılmadı buna?
Hı hı.
Protokol düzenlemelerine kızdım. Kim kızarak katılmamış bu protokol düzenlemelerine? Orta Doğu'daki başka krallıklar, başka otokratik rejimler.
Hı hı. Onlarla aynı düzeye gelmiş oldu. Peki, teşekkür ediyorum Ömer Murat, bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.